Ama Allah razı olsun Adnan hocamızdan, o büyük efendim mücahit öyle derdi yani. Onlar her zaman için e, dua etmiştir, methü sena etmiştir. Adnan Hoca'ya çok büyük bir hayranlığı ve sevgisi vardı ve duası vardı aynı zamanda. Allah ondan razı olsun derdi. Allah onun efendim e, bu yoldaki gayretlerini e, inşallah ecrini görecektir dedi. O bizim evladımızdır dedi. Bize onu tanıttı. Bize de sevdirdi yani. Biz tabii tanımazdık, şey yapamazdık. Efendim. Hatta büyük bir riskti bu yani, kolay bir şey değil. İşte hocamızın başına, yani Adnan hocamızın başına gelenleri gördük. Efendim, onun etrafındaki o mücahitlerin yan genç delikanlıları sizin gibi yanında olması Sultan Baba'ya ayrı bir şey verirdi, şevk verirdi.
Allah razı olsun hocam inşallah.
Ee, onlar, onlar için de efendim öyle dua etmiştir. Onlar için sayıların artması için dua etmiştir.
Allah razı olsun.
Efendim ve onların e, koruma altında olduklarını, yani bugün evet Adnan Hoca zahirde belki işkenceler yapıldı, şu yapıldı, bu yapıldı ama hiçbir zaman için efendim onun yani e, gayretlerini, efendim azmini kesemeyecekler dedi. Ve hakikaten de öyle.
Allah razı olsun.
Bakın o kadar mesela e, hakaret gördüğü halde, işkenceler gördüğü halde, aklı hayale gelmeyecek efendim iftiralar yapıldığı halde ne yaptı? Davasından bir milim şaşmadı yani.
Evet Allah.
Allah yolunda mesela ne yaptı?
Elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Cihad etti ve hala da devam ediyor. Biz de kendisine işte acizane dua ediyoruz yani şeyimiz bu.
Hocam
Allah onun ömürlerini uzun etsin inşallah.
Amin, amin.
Onun efendim eserlerinin bütün dünyaya yayılması Allah nasip etsin inşallah.
Amin. Elhamdülillah yayılıyor da zaten.
Ve bütün efendim mücahitlerimizin beraber Adnan hocamızın yanında olması ve hocamıza destek olmasını efendim e, Cenab-ı Allah'tan diliyoruz.
Elhamdülillah. Yer yerinden oynuyor.
Allah razı olsun.
Evet, yani o
Çok güzel sözünüz.
Ne büyük yürek.
mübarek Adnan Hoca bunlara yani karşı büyük bir cesaret ve olgunluk göstererek davasına ne yapıyor? Hizmet ediyor. Allah da onun tabii ki muhakkak ki ecrini kat kat verecektir. Bu dünyada verdiği gibi inşallah öbür tarafta da Peygamberimizin efendim şefaatine nail olacağına ben canı gönülden inanıyorum.
Allah
Allah onun efendim gayretinin şeyini arttırsın, şevkini arttırsın.
Allah razı olsun.
O da efendim büyük bir azimle inşallah cihadına devam etsin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.